Bugün B O P diye bir projeden bahsedildi bir sıra. Meclis kürsüsüne de geldi. Fakat üzerinde durmadılar, çabuk yuttular. M H P milletvekilleri M H P grubu getirmişti. Büyük Orta Doğu Projesi. Büyük Orta Doğu Projesi'ni birçoğumuz biliyordur, biliyoruzdur. Ee, ama kaçırmış olan arkadaşlar için hatırlatmış olalım. Büyük Orta Doğu Projesi Yahudi menşeili, İsrail menşeili bir projedir. Eski Mezopotamya'nın Tevrat vasıtasıyla Yahudilere vaat edilmesi vardır. Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki bizim Büyük Ağrı'ya kadar olan bölümde buraların içerisinde zikredilmektedir. Bugün P K K da bu projeye hizmet etmektedir.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz.
Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız.